Hayırlı işler Mustafa amca. Hayırlı işler baba.
Sağ olasın kızım, sağ olasın. Hoş geldin. Bir şey mi oldu?
Yok bir şey baba, pazara gelmişken yanına bir uğrayayım dedim.
İyi ettin, iyi ettin de sen pek uğramazdın.
Baba, ben kendim gitsem Mustafa'nın yanına.
Yo yo. Bugün sende bir şey var. Hadi anlat kızım.
Yok bir şey. Ama herkes sorup duruyor. Hem ben kendim giderim. Okuma yazmam da var. Adresi bulurum.
Kızım, bayrama geleceğim dedi. Eğer bayrama gelmezse sana söz. Bayram sonrası.
Bayrama. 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 elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz.
Celil!
Hamurum çok güzel olmuş. Kaç yumurtadan kırdın?
Seksen. Bu sefer seksen yumurtadan yaptım kızım. Bol bol yeriz. Bak İstanbul'a da götürürsün he.
Hayırlısıyla ne zaman gideceksin Meryem?
Bayrama Makbule teyze.
Esra mı? Bana niye söylemedin?
Yeni belli oldu.
Ay şükürler olsun ya, ya Rabbime. Ay gördün mü kızım bak sabrın sonu selamet.
Şey yapsam anne, hiç odada yer kalmadı. Bunları nereye sereyim ben?
Şurada çarşaf var, küçük odaya ser.
Gözlerin aydın.
Herkes yerinde sağ olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Amentu billahi ve melâiketihi ve kütübihi ve resulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi. İnnallâhu teâlâ vel ba'su ba'del mevt hakkun eşhedü en lâ ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü. Hayırlı sabahlar anne.
Hayırlı sabahlar. Kızım.
Buyur anne.
Bak sen evli barklı kadınsın. Gece yarısı kalkıp yıkanman. Günaha giriyorsun.
Gece terlemişim de ben.